8 dil bilen Başkan Berzan'la beraberiz. Şimdi onunla Portekizce konuşacağız. Siirt Berzan.
Yes, coffee.
Yani Siirt'i çok beğendim diyor. Hem Türkçe hem şey. Şimdi kendisiyle Almanca konuşuyor.
How was me?
Oo, gerçekten de Türkiye çok güzel. Evet, şimdi ne konuşacağız? İtalyanca.
How are you, coffee?
Oo, güzel konuştu.
Alkış alkış versin başkana.
En çok burada Mertesaker'i beğeniyormuş.
Alkışlamış ki.
Evet. Şimdi ne konuşuyoruz? İngilizce. I fuck you Berzan.
How are you much? Thank you.
Dedi her kızla ben yatmam dedi Türkiye.
Ama hiç alkışlamış ki Kayokavin.
Boşa.
Evet Rıdvan Hocam.
Maçın içinde miyiz?
Yok yok.
Evet, ne konuşuyoruz şimdi?
Türkiye'nin durumu ne olacak?
Fransızca. Estou palavina adimio skoka mojna. Hovavino Berzan.
Ah, yes, coffee, free cocoa.
En çok beğendiği Portekizli Figo diyor.
<laughs> Pico, pico.
Figo, Figo doğru mu? Peki I love you desenize Türkiye'ye, I love you.
I love you, thank you, how are you?
Oo, alkış, alkış.
<laughs> Alkışlıyoruz Berzan Başkanı.
Berzan'la bitiriyoruz. Şimdi İngilizce bir parça söyleyeceğiz.
Oh, yes, go back! Yes, go back!
Oh, sopa!
Yes, go back!
I fuck you!
Alkış alkış alkış.
Evet, alkış. Allah güzel yaptı.
Oh my God, get go.
Kur'an çok yeteneklidir ha.
Get go.
Oh, go.
Hadi Berzo Başkan.